Hapis hayatının devamında baktım ki süre uzuyor. O zaman bu dönemi önümüzdeki süreç içinde siyasete girmek, hapiste karar verdim.
Yani hapiste karar verildi siyasete.
Dünyada bu anları yaşayan insanları düşündüm. Hindistan Başbakanı Nehru 10 yıl hapis yattı. Bosna Hersek Cumhurbaşkanı Aliye İzzetbegoviç 6 yıl hapis yattı. Nelson Mandela 27 yıl hapis yattı.
Mandela hayatı hapiste geçti.
Gannuşi yine 16 yıl hapis yattı. Magrib'in o bir siyasi önderi olarak. Şimdi bunlar tabii hani ille de şu da akla gelebilir. Arkadaş hapis yattın, her hapis yatan siyasete mi girecek? Tabii ki değil. Bu benim tek özelliğim değil. Ama ben o süreci artık önümüzdeki dönem itibariyle burada herhangi gönderme anlamında olmasın ama Sayın Erdoğan 4 ay yattı, 18 yıldır anlatıyor.
<laughs> Bırakın ben de biraz anlatayım diyorsunuz.
Ama bizimki evet. Evet, ama bizimki öyle de değildi. 5 yıla yakın bir süreçti. Çok ağırdı. Bir insanın hapis hayatından çok o yönetilen suçlamalar kabul edilemez şekildeydi.